Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda yakışıklı oyuncumuz İbrahim Çelikkol, partneri Birce Akalay'dan ve oğlu Ali ile yepyeni görüntüler geldi. Yapılan bu görüntüleri ben de kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.